Bu video gayet ciddi bir video olacak. O yüzden herkes abone olup like atsın. Ne alaka? Ne alaka amına? Neyse. Kalpli yazdım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlere anılarımı anlatıyorum. Bir dakika ya. Evet. Şunun jelatinini bir çıkarayım ya. Neyse. Bugün sizlerle okul anılarımı anlatacağım. Küçüklük anılarımı anlatacağım. Çok güzel bir şey anım geliyor. Hazır mısın? Hazır. O niye? Ses. Arkadaşlar şurada kameranın arkasında bir gerizekalı biri var. Neyse, jelatini açtım. Arkadaşlar bir gün biz şöyle çekeyim. Bir gün biz okuldaydık. Böyle o zamanlar daha yeni çıkmış Dolunay. Benim bir tane arkadaşım vardı. Dedi ki sen şeyi biliyor musun dedi. O zaman yeni yeni popüler oluyordu şey Dolunay. Enes Batur'un. Dedi ki sen Enes Batur'un yeni şeyini biliyor musun şarkısını Dolunay dedi. Ben dedim o ya bir git dedim, ben onu ezberledim dedim. Sen kime şakul şukul yapıyorsun dedi. Merdivenlerden çıkarken bağıra bağıra bir söylemeye çıktık. Arkadaşlar bu videoyu çiğ köfte videosundan sonra çekiyorum. 3 tane video arda arda yayınlanacak. Benim. Aynen bu arada tık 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 diye yayınlayacağım. İşte böyle. Tamam dedim. Orada git dedim, ensesini çocuğa koydum. Küfür etti gitti. Neyse biz onunla iyi arkadaşız. Gitti. Tamam mı? Yeni stüdyo kuracağım bu arada. Bayağı güzel olacak. Bayağı stüdyo kuracağım. İşte arkadaşlar öyle. Bizim bir tane Suriyeli var. Bak 2019 kardeşim. Akın ediyorlar hala. Gitti geldi Suriyeli işte. Abdülkerim. Bir tane, 3 tane ananı atacağım. Belki çoğalabilir bilmiyorum. Abdülkerim diye bir tane çocuk vardı. Kapıları tutuyorlardı. Herkes girince kendileri kapatıyor. Nasıl bir şeyse anlamıyorum. Hala yapıyorlar. 5. sınıftayım ama hala yapıyorlar. İşte öyle yaptı. <coughs> Bizim bir sınıfta bir tane kavgacı vardı. Yunus. Yunus izliyorsan kardeşim numaramı vereceğim sana. Şey hesabı beni de ekle. İzleyenlerin arasında. Umut falan varmış. Asif falan varmış. Beni de ekleyin kardeşim. Neyse işte baktı böyle.
Beni gördü. İbneli yine kapıyı kapattı. Dedim sen hayırdır, sen kimin kapatıyorsun kapıyı dedim. Dedi ki özür dilerim dedi. Özür dilemeyeceksin. Yapmadan önce düşünecektin dedi. Yunus dedim. Yunus gel buraya. Bebeğim dedim. Geldi, ne oluyor dedi. Bu benim yüzüme bakarak bakarak kapıyı kapattı dedi. Çocuğu tuttu duvara bir yapıştırdı. Ağzını iki tane şöyle yaptı. Çocuğu ağzını ayırdı böyle. Bir şey olmadı tabii çocuğa. Yanları biraz çürüdü falan. Ne yapayım, kapatmasa oynuyorum. O gün ders aldım. Neyse devam ediyorum. <coughs> Hani sıralar kapı buradadır. Kapı böyledir. Sıralar kapının yanında olur ya böyle. Bizim öyle değildi kardeş. Kapı buradaydı, sıralar böyleydi. Taht öndeydi. Öğretmen sırası buradaydı. Sıralar böyle böyle. İşte değişik bir şey. Değişik. Normalde böyle olur sıralar. Bizimki böyleydi. İşte o gün bir sınav yapıyoruz. Ben tabii şeyin yanına gitmiştim. Rehberliğim bir şey yapmıştım yine. Kavgamı ettim. Suriyelilerle kavga etmiştim. Şimdi arkadaşlar ben okuldan ayrıldım tabii. 2 sene okudum orada. Ayrıldım. Şimdi 5. sınıfta soruyorum Suriyeliler var. İlk en son kat Suriyelilerin dersi. Yani yemin et falan diyorum. Böyle işte hala konuşuyoruz biz Yunus'la, aynı okula girdik, aynı sınıf değil ama. Bazı Eylül'le aynı sınıftayız. Neyse bunu merak etmiyorsunuz. Ne diyordum ben? Ha, işte Suriyelilerle kavga ediyorduk falan. Ben, bak hayatımda bir kere birine vurdum. Bir kere tanımadım birini. Çocuk korkusu bir koydum. Tamam mı? Çocuğun sırtını morarttım kanka. Çocuk ağlamaya var. Ya mal. 6 yaşındasın. Neyine vuruyorsun? Kocaman sen iki kat çocuğa. Gerizekalı dedi. Hoca gitti şikayet etti. Evet, mesele bu değil işte. Rehberlikteydik. Bizim masalar yan yanaydı böyle. Birisi buradaydı ya. Birisi de hemen şuradaydı. Yatağın olduğu yer. Ama arada 2 metre falan var. 1 metre falan. Çocukları oraya tuttum, sallanı sallanı. Bak şöyle. Şimdi tutundum ya. Sallandım sallandım. Hopladım geçtim. Ben rehberlikteydim. <clears throat> Sandalye kırılmış. Neyse. Rehberlikteydim. Çocuk bir düşmüş kafasına. <clears throat> Şeylerin şeyini bulmuş. Beyni kanıyor amına koyayım çocuk. Ambulans falan gel. Çocuğu götürdüler. Çocuk bayağı ama kafası kanadı kafası. Yere bir baktım kan. Benim tabii kanı görünce elim ayağım titriyor. Hocam yemin et dedim. Böyle oldu işte.
Benim öyle anılarım kısa kısa ama şimdi uzun geliyor. Şunu koyduk çocuklara. Bizim böyle basketbol sahaları böyleydi. Okulun önündeydi. Yarısını kaplıyordu. Tamam mı? Yarısını kaplıyordu. Birisi yarısı, diğeri yarısı. Tamam mı? Bir yeri çıkış görüyordu, bir yeri bahçeyi görüyordu böyle. Ya. Basketler şöyle karşılıklıydı arkadaşlar. Tamam mı? Okul yarıya ayrılıyordu basketbol topları. Tamam işte. Biz Suriyelilerle kavga ettik. Çok kavga ettik. Birbirimize tokat manyağı yaptık. Hocaya gittik söyledik. Hoca dedi ki sen bahçenin yarısındasın. O basketbol potasına geçersen seni rehberliğe göndereceğim dedi. Aynı bizim şekilde de. Çocuklar eller cepte. Geliyorlar. Siz bize niye öyle yaptınız? Siz ha? Bir de konuşacağım ya gerizekalı mal 3 IQ. Tamam mı? Dedi siz niye böyle yaptınız? Yunus durum bir tokadı çatlattı. Biz orada kavga giriştik. Ben oradan top oynuyordum Alplerle. Koştum orada hayır dedim. Ya mal 6 yaşındasın. Neyin havasını yapıyorsun çocuğa? Aa. Tamam işte. Çocuklar dedi sen ne karışıyorsun? Sen bize mi yapıyorlar. O yapan çocuğu arka çocuğu bir koydum. Sen bana nasıl yapar? Çocuk böyle yaptı. Ben tabii bak hayatımda bir kere vurdum. O zaman vurdum işte. Hocaya gittiler söyle. Biz dedik ki hocam siz böyle dediniz. Ama onlar sizi dinlemedi geldi. Biz mi haklıyız onlar mı haklı dedim. Kim suçlu dedim. Kim haklı dedim. Dedik burada. Hoca dedi ki tabii ki siz haklısınız. Bilmem ne amına falan Inter Milan dedi. Tamam hocam dedim teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada mikrofon aldım. Bakın mikrofonum. Bir dakika. Bu nasıl mikrofon lan? Boru diyorsunuz. Öyle değil.
Evet arkadaşlar. Böyle. Yarra.
Evet arkadaşlar.
Böyle anılarımı anlatmaya devam ediyorum.
Yani ne anlatayım şimdi? Aklıma gelmiyor ki. O çok kavga ettim çocuklar. Bizim mahallede BMX bisiklet sürüyorlar, top oynuyorlar. Biz her gün onların arasından geçiyoruz. Bize bakıyorlar, küfür ediyorlar. Falan filan Inter Milan işte. Başka bir tane daha anım var bak. Dur ya. Anlatacağım onu bulamıyorum ki kardeş.
Ha bak şimdi yeni sınıflara gittik gibi şimdi yeni okullara. Bir tane gerizekalı çocuk. Ay gerizekalı dedim, çok özür dilerim. Ya çok üzüldüm çocuk. Neyse bir tane çocuk var işte. Yunus'un yeni arkadaşı. Tabii ki de benim de arkadaşım oldu yine. Yeni için çıktı. Melekler gelsin diye astımın alttan koyacağım biraz. Nice to meet you. Neyse anlatacağım başka bir şey bulamadım arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar, umarım ben siz like böyle kapatalım videoyu.
Ah!
Neyse. Bir dakika şöyle yapayım.
Şöyle yapayım. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Beğenseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İsteyenler dislike de atabilir ama dislike butonu kapandı. Oo, enayiler. Böyle işte. Videoyu böyle kapatalım mı? Dur şöyle yapayım. Dur. Sizin amına.